Biliyorum direnmeyi denedin denedin. Beni biraz gerilere götürüverip gidiverdin. İlerlemeden durmayı denedim denedim. Beni biraz gerilere götürüverip gidiverdin. Fark ettim birbirimize ait gibiyiz ama hep değil. Sabrettim yine gündüze, geceler en azından tek değil. Gün doğdu yüzünü gördüm, seni andıran biri. Gece oldu yeni baştan, ben kendini kandıran biri. Bilemiyorum neden bunu demedim demedim. Bana biraz yeni biri gibi görünüp gidiverdin. Seni yeniden görmeyi diledim diledim. Bana biraz yeni biri gibi görünüp gidiverdin. Fark ettim birbirimize de, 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 de. Sabrettim yine gündüze de, de, de. Gün doğdu yüzünü gördüm, seni andıran biri. Gece oldu yeni baştan, ben kendini kandıran biri. Gece oldu yeni baştan, ben kendini kandıran.
Gelmene sevindim.
Haklıydın. Söyleyecek bir çift lafım var Pervin Hanım'a.
Arkaya mı bineceksin? on bir saat yolumuz var ve çok uykusuzum.
Ne zamandır uyuyorum?
Bindiğinden beri. Az kaldı İstanbul'a. Ha bu arada arkadaşım Binnur aradı. Yarın sabah o da geliyor İstanbul'a.
Sen ne hakla benim telefonumu açıyorsun ya?
otuz kırk kere aradı. Ben de seni uyandırmak istemedim, açtım. Babana da doktor arkadaşlarımla buluşmaya İstanbul'a gidiyorum demişsin. Binnur inanmamış. Çok ısrar etti, açıkladım ben de. Pervin Hanım'la görüşürken yanında olmak istedi.
Şu düştüğüm hale bak ya. Pervin Hanım yine ortaya çıktı, hayatımı alt üst etti.
Bunca yıldır annesini görmeyen biri için fazla ön yargılı değil misin?
Beni hiç tanımayan biri için fazla ukala değil misin?
Gerçekten annene çok benziyorsun.
Öyle mi? Ona benziyorum ha? Ben zaten seninle niye yola çıkıyorum ki? Niye İstanbul'a geliyorum ben?
Efsun! Efsun! Efsun nereye? Karanlık orası, nereye gidiyorsun?
Sana ne? Sana ne? Yürüyüşe çıktım. Merak etme, kaçmayacağım.
Bu zamana kadar ne dediysen tersi oldu.
Ne yapıyorsun? Kafamı yarayacaktın.
Ne yapıyorsun ya? Ödümü koparttı. Niye geliyorsun sen?
Başına bir şey gelmesin diye geldim.
Bak Emir, sen iyi bir adamsın belli. İşini yapmaya çalışıyorsun, anlıyorum. Ama ben saçma sapan bir karar verdim aniden. Yapamam ben. O kadınla yüzleşemem. Eve gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? İki saat yolumuz kaldı. Otobanın kenarındayız.
Ya bir kamyon bir tır durdurur dönerim ben. Aa.
Ya ne tırı ne kamyonu ne saçmalıyorsun sen?
Bana bak. Sakın bana ne yapıp ne yapacağımı söyleme. Ben oturabilirim, sağ salim evime de dönerim. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Bir konuşalım mı?
Bırak.
Bak annenle yüzleşmenin senin için zor olduğunu biliyorum.
Ne biliyorsun? Ne biliyorsun ha? Nereden biliyorsun? O senin hayranı olduğun patronun bizim hayatımızı mahvetti. Babamı alkolik yaptı, eve kapattı.
Neler yaşadığını tahmin edebiliyorum. Bak bu kadar yol geldin, geri dönüşü yok artık. Bir saat gel konuş, sonra geri dönersin.
Tahmin ediyorsun öyle mi? <laughs> Benim tüm gençliğim o kadın hakkında çıkan dedikodularla yüzleşmekle geçti. Yok bizi hiç sevmemiş de, yok başkasına aşıkmış da, gözü hep dışarıdaymış da, zaten çok zor çocukmuşum da. O yüzden bana tahmin ediyorum deme. Edemezsin, bilemezsin.
Haklısın. Bilemem. Doğru. Geliyor musun?
Bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Bir işaret bekliyorum. Ne?
Fon çok güzel. Al sana işaret. Gidelim mi? Benim klinikten birkaç belge almam lazım annen için. Arkadaşım Binnur'u da burada bekleyeceğiz.
Pervin Hanım'ın kliniği burası mı?
Burası. Ülkenin hatta Avrupa'nın en iyi estetik hastanesi. İçeri bakmak ister misin?
Yok. Bir an önce kaldığı hastaneye gidelim. Ne konuşacaksa konuşsun, evime dönmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Geldim.
Ne oluyor burada?
Binnur. İyi ki geldin.
Ya aklım sende kaldı geldim. Burada mı annen?
Yok. Başka hastanede. Onun yanına gideceğiz şimdi.
Hmm, yolculuk nasıl geçti? İyi misin sen?
İyiyim. Sen geldin daha iyi oldu.
Ya aşko. O. Ee, yalnız tuvalete gitmem lazım. Trafik felaketti. Çok sıkıştım.
Sen de üşüdün zaten. Gelin içeride bekleyin. İşim bitince birlikte çıkarız.
Olur olur olur.
Erik arkadan da yakışıklı ha.
Erik de kızım yeter.
Ya seni güldürmek için yapıyorum. Yalnız bunun üstü başı çok şoförlük değil. Ya zengin bir kadının metresi ya da zengin bir kadın bunun metresi. Yani her türlü bir metreslik durumu var bence.
Şu üstün zekanı gıybete harcıyorsun ya, çok üzülüyorum. Pervin Hanım almıştır onları. Yani her zaman düşkündür lükse, şaşaya.
Oo. Oha. Çok güzel. Burası klinik değil, burası bildiğin dev bir hastane. Çok afilli.
Bu taraftan.
Ne zaman çıkarız? Burası beni şimdiden germeye başladı.
Çok uzun sürmez. Beş dakikaya çıkarız.
Pervin Hanım'a bak sen ya. Bunca yıl bayağı sıkı çalışmış ha.
Ama hayatına kendisini seven bir kişi bile sığdıramamış. Bak. Bak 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 bak. bak. Patronları ölüm döşeğinde, bunların keyfi yerinde.
Masaya ağaç dikmişler. Efsoş herkes çok güzel ya.
Sen daha güzelsin.
Burası Pervin Hanım'ın odası. Burada bekleyebilirsiniz.
Burada. Nasıl ya?
Onun ölüm döşeğinde olduğumu mu söyledin?
Başka çarem kalmadı. Yoksa gelmeyecekti.
Seni var ya, sana onun hesabını soracağım. Burnundan getireceğim seni.
Ona kızma. Seni getirmesi için her yolu denemesini ben söyledim.
Sen nasıl ben ayağını çağırıyorsun ya? Bir dakika. Ha? Bunca yıl sonra. Hangi yüzle sen beni arıyorsun?
Konuşmak istediğim, anlatmam gereken...
Anlatma. Bana bir şey anlatma. İstemiyorum. İlgilenmiyorum. Anlatma bana. Öyle çekip gidip yıllar sonra tekrar hayatıma giremezsin. Yapamazsın bunu. Yok öyle bir dünya. Anladın mı? Ne zannediyorsun sen kendini?
Anaların yüz karası seni. Sen çektin gittin, bu kız neler çekti sen biliyor musun?
Şu sevimsiz arkadaşını söyler misin dışarı çıksın?
O sevimsiz dediğin arkadaşımın anası babası büyüttü beni. Sen yokken onlar vardı. Şimdi çıkıp karşıma bana annelik taslama.
Yazıklar olsun sana be. Tuttuğun taş olsun. Tüh.
Bak her şeyi konuşmanın bir zamanı var. Şu an sana anlatmak istediğim başka şeyler var.
Efsun hadi gidelim. Delirmiş bu kadın ya.
Seni buraya boşuna çağırmadım ben.
Hiç değişmemişsin biliyor musun? Hiç değişmemişsin. Hala soğuk, gaddar, duygusuzsun.
Madem buraya kadar geldin, söyleyeceklerimi dinle. Sonra gidersin. Bir daha da karşına çıkmam.
Çık da gör bakalım neler oluyor. Hadi Efsun yürü gidiyoruz. Hadi gel.
Artık ameliyat yapamıyorum. Elimde ne zamandan beri görmezden geldiği ağrılar ve his kaybı vardı. Periferik nöropati gelişmiş.
Ee, ne olmuş yani? Yaşarsın.
Kolumda hızla büyüyen bir lipom var. Bası yapıyor. Acilen ameliyat olmam gerekiyor. Sonrasında da fizik tedavi başlayacak. Tekrar elimi kullanabilmem için.
Neredeyiz biz ya? Doktor programında falan mı? Bize ne? Bize ne?
Bir müddet buralarda olmayacağım. Kliniğin idaresini sana bırakmak istiyorum.
Şaka mı bu? Sen bunca yıl görmediğin kızını iş için mi çağırıyorsun? Ha? Kamera şakası falan mı?
Öyle bir halim mi var?
Kliniğin batsın. Bana ne?
Bana ne senden? Bana ne senin elindeki hastalıktan? Bana ne işinden gücünden? Bana ne?
Üç ay benim için çok uzun bir süre. Bu sürede hastalarımı bırakamam. Başka doktorlar çalar. Bu da klinik için çok zararlı. Senden başka güveneceğim kimsem yok.
Bana güvenebileceğini nereden çıkardın?
Çünkü seni baban yetiştirdi. Hiçbir şey öğretmemiş olsa bile merhametli ve güvenilir olmayı öğretmiştir.
Şunu bileydin herhalde. Ben deliriyorum galiba. Yani gerçek olamaz bunlar, deliriyorum kesin. Pervin Hanım, şu dünyada sizden nefret eden bir kişi varsa o da benim.
De ben.
Kızını da yıllar sonra iş için çağırıyorsun ya. Sana yazıklar olsun. Sen de böyle bir annesin işte.
Duygusuz, acımasız, kalpsiz kadın.
Yürü, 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 yürü.
Gidersen çiftliği sizden alırım.
Efendim?
Çiftliği elinizden alırım.
Yapamazsın. O çiftliği babama bıraktın sen, yapamazsın. Çiftlik babamın hayatı. Çalışanlarımız, atlarımız, babam mahvolur, ben de mahvolurum. Umurunda değil ama ben de mahvolurum. Ellerimizle yaptık biz o çiftliğe ne yaptıysak. Beraber yaptık babamla, yapamazsın bunu bize.
Bir kadın için boşandığı kocasına yirmi yıl boyunca öyle bir çiftliği bırakması zaten bence çok ciddi bir hediye. Babanı şu kadarcık tanıyorsan bir kenara köşeye bir kuruş bile koymamıştır.
İnanılmazsın.
Ya ben yokken burayı idare edersin ya da çiftliği elinizden alırım. Üç ay bana yardımcı olmayacak kızımı öyle bir çiftlik bırakacak halim yok. Değil mi? Sen de baban da bana borçlusunuz.
Yuh! Yüzsüz ya. Senin gibi annenin al çiftliğini başına çal. Kliniğinde batsın. Sen de bat inşallah. Sen Efsun'u bu yüzden mi çağırdın? Kızın o senin be kızın. Ne biçim annesin sen? Efsun.
Burası muhasebe. Burası doktor dinlenme odası. İleride de kafeteryamız var. Sırada diğer kat.
Plastik cerrahi, medikal estetik cilt bakımı hizmeti veriyoruz. Bak, Şirin. Şirin diyetisyenimiz, Efsun yeni dermatoloğumuz. Gaziantep'ten geldi, yokluğumda yerine o bakacak.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Siz de Gaziantep'tendiniz değil mi?
Evet.
Memlekettiniz yani.
Evet.
Hayırlı olsun yeni işin. Başarılar.
Teşekkürler.
Çok acımasızdır ama muhteşem bir diyetisyen. Burası da çekim odası. Öncesi sonrası çekimleri burada yapılıyor.
Biraz dönün şimdi. Harika.
Aa, sahte mi ya bu kaslar? Bir erkeğin de yani six pack'lerine güvenmeyeceksek nelerine güveneceğiz ben anlamadım ki.
Dönün lütfen.
Binnur, hemşire, benim de asistanım.
Gülden, Gülden.
Pervin Hanım, nasılsınız?
İyiyim canım, çok mersi. Gülden kozmetik işlemleri uygulayan doktorumuz Efsun yeni dermatoloğumuz. Yokluğumda yerine o bakacak.
Öyle mi? Siz hangi hastanedeydiniz?
Gaziantep'in bir köyünde.
Bayılırım şakacı insanlara. E, o zaman çok memnun oldum tekrardan. Bir şeye ihtiyacınız olursa buradayım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Akrep gibidir, ona dikkat et.
Ben o akreplerin zehrini sağıp merhem yapıyorum.
Bu katta lazer epilasyon, kök hücre tedavileri ve diş estetiği var. Binanın diğer tarafında da yaşam koçluğu merkezimiz.
Yaşam koçluğu, ilginç. E, ameliyatlar da burada mı yapılıyor?
Onlar bir alt katta sana gösterirler. Ve son olarak ortağımın oğlu, kliniğin göz bebeği, en talep gören cerrahımız. Ay çok affedersiniz.
Bitmişti zaten. Giyinebilirsiniz.
Sen...
Dışarıda konuşalım. Dışarıda konuşalım.
Bırak kolumu, bırak kolumu, bırak dedim sana ya. Bırak kolumu.
Dışarıda konuşalım.
Aa, şoför değil doktormuş. Entrikanın böylesi. Kimsin sen?
Efsun! Efsun bir saniye bekler misin? Tamam. Hak ettim.
Şansını zorlama.
Sen yalancı, düzenbaz, beş para etmez bir adamsın.
Sen önce bir sakinleşsene.
Bana yalan söyledin. Yalan söyledin bana, şoförüm dedin. Annen ölüm döşeğinde gel dedin, geldim seninle. Geldim.
Biraz abartmıyor musun?
Annem hakkında, özel hayatım hakkında ağzından laflar aldın. Ben de adam sandım seni, anlattım be. Söyledim.
Alt tarafı yıllardır görmediğin annenle oturdun konuştun. Şimdi gönül rahatlığıyla Antep'ine döner, atlarınla da mutlu mesut yaşarsın. Hadi iyi yolculuklar.
Senin haberin yok galiba. Ben hastanede çalışmaya başladım. Aa, haberi yok. Pervin Hanım söylemedi mi?
Ben sadece konuşmak için çağırdı sanıyordum. Beni de kandırdı demek.
Şoförlüğüne güveniyor ama doktorluğuna güvenmiyor demek ki.
Bana bak, benim hakkımda söylediklerini sineye çektim ama doktorluğuma laf edersen, doktorluğuma leke sürersen...
Al sana leke.
Ne yapıyorsun sen ya?
Bakar bakar beni hatırlarsın.
Bana bak bana.
Ne oluyor ya? Pervin Hanım odaya çağırıyor ikinizi.
Burada çalışmaya başlıyormuş.
Aha, dediğim gibi Emir, ortağım Kaya'nın oğlu. Kliniği beraber yöneteceksiniz.
Hani ben yönetecektim?
Hani ben yönetecektim?
Böyle ergen gibi kavga ettiğinize göre ikiniz de burayı tek başına idare edemez.
Böyle anlaşmadık. Sen gidince burayı bana devredecektin.
Eninde sonunda burayı sana devredeceğiz ama hazır değilsin. Şimdilik beraber alacaksınız tüm kliniğin mali kararlarını. Emir'in büyük ameliyatları için görüşmelere birlikte girecek, birlikte karar vereceksiniz.
Ne?
Babam ve ben böyle uygun gördük.
Bana ortak olarak bu köy doktorunu mu uygun buldunuz?
Bana bak. O ağzını topla yoksa estetikle düzeltirsin.
Hı.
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 Yeter! Yeter! Tamam, ben ne diyorsam o. İkiniz bir konuda hemfikir olana kadar hiçbir karar vermeyeceksiniz.
Emir Hocam hastanız bekliyor.
Çok büyük hata yapıyorsunuz.
Harika işlem bir klinik gerçekten. Senin yönettiğin çok belli.
Çiftlikle ilgili istediğim belgeyi hazırladım. İmzalı. Kliniği beğenmediysen düzeltmek senin elinde.
Üç aydan bir gün fazla kalmam.
Zaten eninde sonunda burası Emir'e kalacak. Emir çok üstün yetenekli, sezgileri kuvvetli bir cerrah. Ama başarıları onu çok şımarttı. Egosu çoğu zaman işinin önüne geçiyor.
Ee, benden ne istiyorsun?
Ameliyatlarına gir, hastalarıyla olan ilişkilerini gözlemle. Döndüğümde bu kliniği ona bırakıp bırakmayacağımız konusunda senin fikrin önemli olacak.
Peki, anladım.
Ben bu akşam gidiyorum. Bir daha beni görmeyeceksin. Ah, bu da misafir doktorlarımız için ayarladığımız misafirhanenin anahtarı. Yıllardır kullanılmıyor. İstersen orada kalırsın, istersen anlaşmalı otellerimiz var. Nasıl istersen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.